Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Rus tatlısı olan Moloçnaya Devoçka yani sütçü kız tarifini sizinle paylaşmak istiyorum. Normal panispanyalardan bıktıysanız bu panispanya tarifi tam size göredir. Ben Laleli'den böyle kesinlikle reklam değildir. Süt reçeli satın aldım. bin gramlıktı. Bize sadece beş yüz otuz gramı lazım. Derince bir kaseye alıyorum. Üzerine de üç adet yumurta, bir fiske tuz ile güzelce çırpıcı yardımı ile yumurtalar karışana kadar çırpıyorum. Çok hafif ve çok kolay bir pandispanya tarifidir. Su kıvamına alınca artık üzerine mikrodalgada eritip iyice soğuttuktan sonra seksen beş gram tereyağını ekliyorum. Onu da karıştırdıktan sonra iki yüz yirmi gram un, on iki gram da kabartma tozu ekliyorum. Burada mutfak tartısı çok önemli. Bardak ölçüsü veremiyorum maalesef. Eğer çok koyu yaparsanız panispanyanız güzel pişmeyecektir. Az un eklerseniz bu sefer de hiç sıvı kıvamda pişmeyecektir her türlü yani. O yüzden mutfak tartısı almanızı tavsiye ederim. Şimdi de fırınımı yüz seksen derece ayarladım. Güzelce ısınsın. Yağlı kağıdı hazırlıyorum tepsiye. yirmi iki santimlik kek kalıbı kullanıyorum. Böylelikle yuvarlak bir pasta elde etmiş olacağım. Bu ölçülerle toplamda beş adet pandispanya elde ediyorsunuz. Her birini birer kere pişirip çıkarıyorum. Sanki pankek yapar gibi diye düşünebilirsiniz. Her birine üçer yemek kaşığı gitti. Kalıbın içerisine kek hamurumdan koyuyorum. Ve spatula yardımıyla düzeltiyorum. Her tarafına gelsin güzelce. Piştikten sonra tekrardan böyle, e, kek kalıbı ile kırıp güzelce düzeltebilirsiniz. yüz seksen derecede on ile sekiz dakika arası pişiyor. Ben tam pişsin diye on dakika tuttum. Bu aşamayı beş kere tekrarlıyorum. Ve her birini tel ızgaraya alıyorum. Hafiften soğuduktan sonra böyle küçük yağlı kağıtlara hemen ayırıyorum ve üzerine üzerine panispanyaları koyuyorum. Her birinin ara katlarına yağlı kağıt eklemeyi unutmayın. Birbirinin üstüne koyarsanız yapışabilir ve hayatta çıkmıyor maalesef. Şimdi tekrardan yağlı kağıt israf olmasın diye aynı yağlı kağıtta kalan panispanya hamurumu ekliyorum. Yapımı çok kolaydır. Hızlıca yapabilirsiniz. Sadece mutfak tartısı önemlidir dediğim gibi. Tekrardan ta ki panispanya hamurları bitene kadar aynı şekilde kalıba düzeltiyorum. Spatula ile hafiften düzeltip bu aşamayı beş kere tekrarlıyorum.
Ben daha hacimli olsun diye tekrardan bir beş yüz otuz gram daha süt reçelinden yaptım. Yani tarifi iki kere yapmış oldum. Bu şekilde difrizde ara katlarına yağlı kağıt koyarak on on beş gün tutabilirsiniz. Ve hazır. Gördüğünüz gibi bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İstediğiniz kremayla afiyetle tüketebilirsiniz.